Bana Ferrari alsana.
Alırım yavrum, onu da alırım.
Ay şapşik, seni çok seviyorum. Ulan seversin tabi, seversin. Benim de Ferrari'm olsun, beni de seversin. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Deniz kenarına birazcık kafa dağıtmaya geleyim dedim. Vallahi hiçbir şey dağıtamadım. Adamlar Ferrari Merrari alıyor. Ben de daha yemeğe dondurma alamıyorum. Malum gördüğünüz üzere yaz geldi arkadaşlar ama hala o gelmedi. Dertliyiz işte kardeşim, ne yapacaksın? Adamlar gençliğinin en güzel yıllarını manitalarla geze geze yaşıyor. Biz de gençliğimizin en güzel yıllarını yaşamıyoruz kardeşim, yaşamıyoruz. Kader de gülecekmiş, ne zaman ne zaman mutlu olacakmışız. Harbiden de ne zaman ya, hayat bitiyor lan, telefon çalıyor. Alo efendim dede.
Hey, ne yapıyorsun lan gerizekalı?
İnsan bir selam verir, sen nasıl bir dedesin ya?
Sus lan bok yiyen, ben yolda kaldım, beni kurtarmaya gel.
Yolda mı kaldın? Zaten anca işin düşünce arıyorsun dede.
Sus lan hayırsızdır, Allah seni bildiği gibi yapsın. Gençlik bitmiş, zamanında gençler çok saygılıydı.
Tamam dede, yine anlatmaya başlama, ben geleceğim, sen WhatsApp'tan konum at.
Tamam lan kapat, çok yazıyor mal.
Ulan bir de yüzüme kapatıyor. Millet sevgilisi arıyor. Ulan beni de anca dedem arıyor kardeşim. Arada sırada telefona bir mesaj geliyor arkadaşlar. Mesaja bakıyorum, belki bana biri mesaj atmıştır diye. Gelen mesaj şu: ayakkabılarda indirim var, ayakkabı almak istiyor mu?
Bir küfür ederim sana var ya.
Ah be hayat, nasılsın bilmiyorum ama bildiğim tek şey adil değilsin. Şuna bak, adamlar sahile Lamborghini ile gelmiş, ben de dedemin Toros'uyla geldim. Çilesiz günüm yok, dert ararsan çok, öyle yalnızım ki. Oğlum bunun içi de bayağı bir yanıyor. Şöyle bir camımızı indirelim arkadaşlar. Toros ne olsa klima falan hiçbir şey yok. Şöyle bir aydın bakın, onun vitesi böyle vites mi olur lan? Marşımızı yapalım arkadaşlar. Ulan vallahi çalıştı kardeşim. Ulan dede, ulan dede, aldım başımıza böyle. Arkadaşlar şöyle doksan model Toros olunca gördüğünüz üzere direksiyonu bayağı bir zor dönüyor. Yani benim spora falan gitmeme hiç ihtiyaç yok arkadaşlar. Çünkü ben bu arabayı sürerken kas yapıyorum. Dedem bin dokuz yüz kırk beş model arkadaşlar, kendiyle yaşıt bir tane otobüs aldı. Seferlere başladı. Anca da böyle yolda kalıyor. Yolda kaldıkça da beni arıyor. Bir de adamı kurtarak kardeşim. Vallahi sinir stres. Zaten orada sahilde manitaları görünce sinirlendim. Ama şöyle de bir söz var. Yalnız olmak yanlış bir kalpte olmaktan iyidir diyeceğim de. Kız da haklı. Bir şuna bak, Toros'la gidiyor. Bir de adama bak, Ferrari alıyor. Ama ben biliyorum yani bu hayatta adam gibi sevenler arkadaşlar hep yalnız olanlardır. Baksana sevgiler bile yalan olmuş. Buna lan böyle. Ananı avradını, ben şu şansımı bahtımı seveyim ya. Abi hayat bize bir kere mi gülmez, çıkmaz sokağa geldik.
A few moments later.
Allah belasını versin bu otobüsün. Po yolda kaldık, ağzına sıçtıran otobüsü.
Dede yolda kaldım da fazla güneşte gelme, kafana güneş geçecek.
Sus lan gerizekalı, şu otobüs tamir et.
Ben ne anlarım otobüs tamir etmekten. Ay otobüsle bir anda gidiyorduk, bozuldu. Allah'ım yarabbim, hanımefendi tamir ederiz, siz canını sıkmayın.
Sus lan, benim muavine yapşama.
Senin muavin bu mu dede ya? Allah'ım yarabbim arkadaşlar ya dede ben de senin muavinin olabilirim.
Lan çocuk döverim seni, otobüs tamir et.
Tamam dede, ne kızıyorsun arkadaşlar, şöyle bir otobüsümüzü kontrol edelim. Yani motorlar falan gördüğünüz üzere her şey dönüyor. Bir sıkıntı yok. Kayışlara falan Şöyle güzelce bir kontrol edeyim. Ya abi usta şoförlük bunu gerektiriyor. Dede ben çözdüm. Bu hararet yapmış. Biraz sonra gideriz. Hay Allah razı olsun evladım. Sağ ol. Sağ olasın dedeciğim. Senden de Allah razı olsun. Arkadaşlar otobüs birazcık böyle hararet yaptığı için hava alsın. Ondan sonra yola çıkacağız. Yani yalnız muavin de arkadaşlar ey maşallah taş gibi taş. Gördüğünüz üzere dedemin bin dokuz yüz kırk beş model otobüsü. Bakayım burada ne var lan? Oğlum burada da turşu bidonları falan arkadaşlar bir şeyler yüklemiş yine. Mercedes O üç yüz üç gördüğünüz üzere efsane bir otobüs. Maşallah yorumlarınızı alırım. Zaten gördüğünüzde her an nazar değiyor, yolda kalabiliyorsunuz. İçeride de yolcular var arkadaşlar. Şöyle bir yolcularımıza gördüğünüz üzere muavin falan. Aman bu erkek muavin de var lan. Hoş geldin abi. Aslan hoş hoş gelmedin. Bak kızamıza yavşarsın var ya vururum seni ha. Ben öldüm de cennete mi düştüm? Sarı.
Titrettin beni.
Ay ne zaman kalkıyoruz? Hanımefendiciğim siz sıkıntı etmeyin. Ben bu otobüsü öyle bir tamir ettim ki hemen jete kalkarız, uçarız uçarız. Yok. Ay kalkmıyor muyuz? Vallahi hanımefendiciğim tek rakibim Türk Hava Yolları. Şöyle bir otobüsümüzü çalıştıralım. Ondan sonra yola çıkacağız. Dedem de bilsin. Yani gördüğünüz üzere çok klas ve şekil şükür bir otobüs. Oğlum bunun direksiyon ne lan böyle? Ulan zaten Toros'ta kas yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi harbiden kas yapacağız. Vallahi direksiyon da dönmüyor kardeşim. Şöyle bir arkadaşlar marşımızı yapacağız. Haydi bismillah. Aha lan çalıştı. Motor birazcık kendine gelsin. Şöyle bir arkadaşlar kapılarımızı, bagaj kapağımızı falan örtelim. Sayın yolcularımız efsane bir yolculuk olacak. Siz kaptanlığı o sana güvenebilirsiniz. Haydi bakalım vitesimizi bir verelim arkadaşlar. Yavaştan inşallah çıkacağız. Haydi bakalım. Oğlum bu otobüs ne lan bu böyle arkadaşlar? Vallahi çok klas bir otobüs gördüğünüz üzere. Şöyle vites ikiye vereyim. Bak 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 şuna bak be. Motor arkada ya, siz böyle sesi birazcık iyi duyamıyor olabilirsiniz. Ama sıkıntı yok. Gördüğünüz üzere otobüs şekilli şükürlü, şöyle tam bir nostalji abi. Yolda böyle bir güzellik. Nostalji gidiyor yani. Modda emeğe geçen herkesin eline emeğine koluna sunalan böyle. Lan yarabbim. Arkadaşlar galiba kafama güneş geçti. Uçan bir dede görmüş olabilirim. Sıkıntı yok. Buradan taşıyıcı modsa çok teşekkür ederim. Bu modu bana verdiler ve onlar sayesinde çekiyorum. Birbirinden güzel de otobüs modları var. Gerçekten elinize, emeğinize, kolunuza sağlık. Açıklamada taşıyıcı modsuz sitesine ulaşabileceğiniz bir link bırakacağım abi. Bu mod ücretli, gidip satın alabilirsiniz. Öyle çok ağım şahım bir fiyat da yok. Yani bir yarım ekmek, hani ekmek arası döner fiyatına bu araca sahip olabilirsiniz. Bu nostaljinin keyfini yaşayabilirsiniz abi. Ben bayağı bir beğendim. Adamlar yapıyor, işinin hakkını veriyor. Bir sürü de otobüs modları var. Selamlar, sevgilerimi iletmek istiyorum. Video başladı. Otobüsle dedemin otobüs lan lan ananı avradını. Oğlum ben video diye dedemi unuttum. Neyse arkadaşlar zaten gerek yok dedeme ya. Boş verin. Boş verin arkadaşlar, böyle daha iyi. Arkada ne güzel çıtırlar var kardeşim. Gideriz muavin de. Oğlum keşke kız muavini alaydım. Şuna bak ya. Mal gibi bir de orada bekliyor kardeşim. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Siz rahat olun. Düştük yollara. Bunda klima falan bir şey var mı lan kardeşim? Yok arkadaşlar. Sene bin dokuz yüz kırk beşte klima yoktu. Sen bilmezsin. Babam bilmez. Babanın ba ama beni deden çok iyi tanır. Bak dedene söyle. Dedem beni çok iyi tanır kardeşim. Bu neymiş lan böyle? Anılar, anılar şimdi gözümde canlandılar.
Anılar, anılar beni bugün ağlattılar. Harbiden şu eski nostaljiyi görünce böyle bir keyfim yerine geliyor. Lan şu aynada şöyle bir siyahlık bir şey ne lan öyle? Ana lan ben de arkadan siyah bir şey geliyor sanıyorum. Meğersem camın açma koluymuş. Dedim acaba modda falan bir hata var mı arkadaşlar? Şöyle bu arada kapılarımızı açtık. Püfür püfür gidiyoruz gördüğünüz üzere. Ne yapalım arkadaşlar, otobüste klima olmayınca biz de böyle serinliğe serinliğe püfür püfür gidiyoruz. Şu açıdan gitsek ne olur abi? Bak bak bak, görüyor musun? Otobüsü isterseniz bu açıdan da sürebilirsiniz. Benim bayağı hoşuma gitti abi mod. Öyle birazcık nostalji yapalım abi. Oğlum yalnız ayna harbiden kör noktada arkadaşlar. Bu camı açma kolu var ya, aynayı birazcık kör noktaya düşürmüş. Ama gerçekçi bir araç sonuçta. Böyle şeyler olabilir abi. Size bir şey olmasın. Burada arkadaşlar otobüsün dolabında içecek bir şey var mı lan kardeşim? Şöyle bir arkadaşlar otobüsün dolabında bir içecek buldum kardeşim. Şunu bir içeyim. Bu arada sponsorluk falan yok. Verebiliyorsanız dedi bir sponsorluk verin ya. Video sponsor olun kardeşim ya. Videomuzun sponsoru yok ya. Şöyle bir arkadaşlar şöyle bir içecek. Oğlum ben var ya bunu kesin ya otobüste kaza yapacağım ya da bunu masanın üstüne dökeceğim gibime geliyor. Vallahi ondan sonra nane yeriz. Ondan sonra nane yeriz, sinir stres sahibi oluruz kardeşim. Şöyle bir arkadaşlar da kapağını örteyim. Muavin yok ki. Muavin uyuyor. Muavin arkada mal gibi geziyor. O kız muavin olaydı iyiydi ama ya çaktırmayın arkadaşlar. Ben onun dedemden Facebook'unu alırım, arkadaştan eklerim. Siz rahat olun. Şöyle bir izninizle. Oh, kana kana için ya Rabbi şükür. Bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyayı gönül verdin mi? Lan telefon çalıyor lan. Aha vallahi dedem arıyor. Alo efendim dedeciğim.
Lan sen ne mal bir çocuksun mal. Ben niye otobüs çalıştırıp beni bırakıp gidiyorsun?
Dede ben seni bırakmadım. Sen ya bak anca beni yanlış anlıyorsun. Ben seni unuttum.
Vallahi kardeşim şimdiki gençlerde saygı kalmamış. Dedesini unutan genç mi olur?
Ne bileyim dede, Allah'ım ya Rabbim akıl mı kaldı başta, zaten sabahtan beri bir Lamborghini görüyorum, bir bin dokuz yüz elli beş model kırk beş model otobüs görüyorum. Vallahi kafa kalmadı, kusura bakma ya.
Tamam lan gerizekalı, o yolcuları güzelce bırak, ondan sonra otobüse eve gel, tamam mı aslanım?
Tamam dedeciğim tamam. Sen içini gönlünü rahat tut, otobüsün bana emanet, canım gibi gözüm gibi bakacağım dedeciğim.
Tamam lan yalakalık yapma, haydin kapat, çok yazıyor. Tıt tıt tıt.
Lan bir de yüzüme kapatıyor ya. Aa ya arkadaşlar yani bunda da yol bitmez ha. Yani şöyle bir düşündüğümüzde eskinin böyle tırları, kamyonları böyle fazla hızlı gitmiyordu abi. Biz şu anda seksen, yetmiş, doksan o arada gidiyoruz abi. Bir de otobüste klima falan bir şeyler de yok bu arada, onu da söyleyeyim. Hani eskiden bunlar daha zordu. Şimdi öyle mi ya? Lan şimdi ne güzel kliması var, televizyonu var, ikramı var, o var, bu var. Harbiden abi değişik ya, garip. Ben geçmiş seviyorum ya, geçmiş güzel. Geçmiş şeyler hoşuma gidiyor.
Ah ah ah. Yaşlandık be kardeşim, yaşlandık. Şu genç hayatımda seksen yaşındaymışım gibi hissediyorum ya. Vallahi arkadaşlar. Şuradan nereden gideceğiz abi? Buradan navigasyon da yok bu arada ha. Navigasyon da yok. Sene doksan iki navigasyon nerede buluyorsun? Navigasyona gerek yok, herkes yolunda diyeceğiz. En son böyle dediğimizde kaybolmuştuk abi. Şöyle birazcık aracı ben size göstereyim. Abi kalite ya. Harbiden bayağı kaliteli ve hoş. Güzel bir mod. Emeğe geçenlerin eline, emeğine, koluna sağlık. Bizim yolumuz uzun. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Böyle uzun süredir de E T S ikide böyle keyifli otobüs sürmemiştim. Bu nostaljiyle birazcık da iyi oldu oğlum. Ben arkada gelen var mı yok mu göremiyorum ya. Şu cam şeyini vallahi sökeceğim şimdi elimle. Ondan dolayı bir sıkıntımız var. Biz de camı açıp gideriz abi. Heh. Abi böyle zaten hava sıcak arkadaşlar. Püfür püfür ese ese gidelim. Olmaz mı be ya? Olur olur oğlum. Bu nasıl viraj lan? Arkadaşlar biz bu virajlarda vallahi ölürüz abi. Ben size söyleyeyim kardeşim. Buralarda bayağı bir dikkatli gidelim. Gerçi yaşıyor da sayılmayız ama sıkıntı yok arkadaşlar. Bak bak direksiyon o kadar büyük ha. Bu ne böyle ya? Yani insan bunu çevirirken ya ne bileyim. Şuna bak, tepsi gibi ya. Eskiden böyle tepsiler vardı. Yemek koyup gö- götürüyordum böyle. Harbiden öyle bir tepsi gibi bir direksiyonu var arkadaşlar. Böyle bir güzelce bir püfür püfür ese ese gidiyoruz. Camlarımızı açtık. Şöyle birazcık hatta kapıyı açık abi ya. Şöyle kapılarımızı açarsak birazcık da yolcularımız püfür püfür ese ese gider. Zaten arkadaki hanımefendi böyle saçıyla başıyla bir şeylerle oynuyor. O zaten püfür püfür ese ese gidiyor. Kaç basıyor lan bu? Bayağı bir şu anda bastık gidiyoruz da arkadaşlar. İbreyi yüze doğru götürüyoruz. Ama bizim var ya, bizim bir çektiğimiz ne ya? Ulan Toros'tan iniyoruz. elli model otobüse biniyoruz. Ondan iniyoruz, ona biniyoruz. Bunu burada sollar mıyız? İnşallah gelen yoktur. İnşallah gelen yoktur. Haydi bakalım. Şöyle bir arkadaşlar güzelce bir tırcı dayıyı solladı. Oğlum bunun kör noktası var ya arkadaşlar bak. Hiçbir şey göremiyorum bu arada ha. Yani harbiden Allah'a emanet gidiyoruz. Abi işte eskide böyleydi. Var mıydı öyle yani? Tamam mühendisler falan bir şeyler hesaplıyorlardı ama o kadar detaylı bir şey yoktu. Teknoloji yoktu. Mesela şu sol taraf yani şura bak şura abi. Şura mesela dönerken full kör nokta abi. Bak göremiyorum ben mesela karşıdan geleni. Şeridimin dışına çıktığım anda Allah belamı verir yani. Karşıdan biri gelirse kafa kafaya gireriz abi. Bak göremiyoruz şu anda karşıdan gelen kırmızı arabayı. Ama işte güzel ve hoş. Güzel böyle bir manzaralı güzel bir yolculuğumuz, videomuz oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Böyle gerçekçi bir video oldu abi. Bizim kanalda gerçekçi şeyler güzel oluyor. Benim de bayağı hoşuma gidiyor. Hani böyle hakkını vereceksin abi. Bilmiyorum bu otobüsten daha kaldı mı? Kalmış olabilir gerçi lan. Bu otobüsten nostalji olarak bazı yerlerde var diye biliyorum. Siz de bu otobüse bindiyseniz, gördüyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Benim buna binmişliğim var bu arada. Bu otobüsün nesliyiz yani. Onu da söyleyelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın. Bay bay.